Bir şirketin gerçekten güçlü olup olmadığını anlamanın yolu tek bir yerden geçiyor. Finansal tablolar. Bugün sizlere bilanço ve gelir tablosunu herkesin anlayabileceği bir dille, karmaşadan uzak, su gibi akacak bir şekilde anlatacağım. Apple, Tesla, Aselsan gibi büyük şirketlerin gücünün sırrını merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Bu video bittiğinde herhangi bir şirketin finansal raporunu açıp uzman bir yatırımcı gibi okuyabileceksiniz. Kanalımıza hoş geldiniz, ben Kadir. Finans rehberime abone olmayı unutmayın çünkü burada finansal okuryazarlığı bir üst seviyeye taşıyoruz. Bir şirkete yatırım yapmadan önce onun gerçekten sağlam bir yapıya sahip olup olmadığını anlamak zorundayız. Düşünün, bir araba alırken sadece dış görünüşüne mi bakarsınız, yoksa motoruna, kaportanın altına da bakar mısınız? Yatırım da aynen böyledir. Reklamlar, sosyal medya yorumları, etraftan duyduğunuz haberler, e bunlar arabanın sadece parlak boyası gibidir. Yatırım kararı için asla yeterli değil. Asıl gerçek, yani motorun ne kadar güçlü olduğu, bilançoda, gelir tablosunda ve nakit akım tablosunda yazar. İşte bu üç rapor, bir şirketin finansal sağlığının röntgenini çeker ve bize gerçeği tüm çıplaklığıyla gösterir. Şimdi bu röntgeni nasıl okuyacağımızı öğrenelim. Hadi bilançoyla başlayalım. Bilanço nedir? En basit tanımıyla bir şirketin belirli bir tarihteki anlık fotoğrafıdır. Mesela otuz bir Aralık tarihi itibarıyla çekilmiş bir finansal selfie gibi düşünebilirsiniz. Bu fotoğrafın içinde üç ana bölüm var. Birincisi varlıklar. Yani şirketin sahip olduğu her şey. Kasasındaki paradan fabrikalarına, arabalarından elindeki hisse senetlerine kadar ne varsa bu bölümdedir. İkincisi yükümlülükler, yani borçlar. Şirketin bankalara, tedarikçilerine veya başka kurumlara olan tüm borçları burada yer alır. Üçüncüsü ve en önemlisi ise öz sermayedir. Bu, şirketin gerçek sahipliğini, net değerini gösterir. Formülü de inanılmaz basittir. Varlıklar eşittir borçlar artı öz sermaye. Diyelim ki halka açık bir şirketin bilançosuna bakıyoruz. Toplam varlıklarının yüz milyar lira olduğunu gördük. Toplam borçları ise kırk milyar lira. Bu durumda basit matematikle öz sermayesi ne kadar olur? yüz eksi kırk, yani altmış milyar lira. Peki bu bize ne anlatır? Bu şirket, varlıklarının sadece yüzde kırkını borçla finanse etmiş. Geri kalan yüzde altmışlık büyük kısım, kendi öz kaynak gücünden, yani patronun ve ortakların cebinden çıkan paradan geliyor. Bu da bize şirketin borç batağında yüzmediğini, sağlam bir mali yapıya sahip olduğunu gösteren ilk ve en önemli işarettir. Peki bu borçluluk seviyesi iyi mi kötü mü? Nasıl daha net anlarız? İşte burada yatırımcıların en çok baktığı metriklerden biri devreye giriyor. Borç bölü öz sermaye oranı. İngilizcesiyle Debt to Equity Ratio, kısaca D bölü E formülü adında gizli.
Toplam borçları alıp öz sermayeye bölüyorsunuz. Az önceki örneğimizden gidelim. kırk milyar lira borcu altmış milyar liralık öz sermayeye böldüğümüzde kaç çıkar? Yaklaşık sıfır nokta altmış altı. Peki bu ne anlama geliyor? Bu oran şirketin her bir liralık öz sermayesine karşılık sadece altmış altı kuruş borcu olduğunu gösterir. Genel bir kural olarak bu oranın sıfır nokta beş ile bir nokta sıfır arasında olması genellikle sağlıklı kabul edilir. Eğer oran birin üzerindeyse, yani borçlar öz sermayeden fazlaysa, şirket biraz riskli olabilir. Ama sıfır nokta altmış altı gibi bir oran, borçluluğun yönetilebilir seviyede olduğunu ve riskin düşük olduğunu gösterir. Yani ilk testimizden başarıyla geçti. Şimdi gelelim ikinci önemli rapora, gelir tablosu. Bilanço anlık bir fotoğraftı ya, gelir tablosu ise bir şirketin belirli bir dönemdeki, genellikle bir yıllık performansını gösteren bir film gibidir. Şirketin para kazanma makinesinin nasıl çalıştığını bize adım adım anlatır. En tepede satış gelirleri vardır. Şirket bir yıl boyunca ne kadar mal veya hizmet satmış? Diyelim ki elli milyar liralık satış yapmış. Ama bu paranın hepsi kâr değil tabii. Bu satışları yapmak için katlandığı maliyetler var. Ham madde, işçilik gibi maliyetleri düştükten sonra brüt kâra ulaşırız. Örneğimizde elli milyar satıştan otuz milyar maliyeti düşelim, geriye yirmi milyar lira brüt kâr kalır. Sonra vergiler, faiz giderleri gibi diğer her şeyi de düştükten sonra en altta o sihirli rakama ulaşırız. Net kâr. Diyelim ki bu şirketin net kârı da on milyar lira olsun. İşte bu tablo şirketin operasyonel olarak ne kadar verimli ve karlı olduğunu bize net bir şekilde gösterir. Gelir tablosunu anladık ama bu rakamları nasıl yorumlayacağız? İşte burada da karlılık oranları imdadımıza yetişiyor. En popülerlerinden ilki net kâr marjı. Formülü çok basit. Net kâr bölü satışlar. Örneğimizde on milyar lira net kârı elli milyar liralık satışa bölersek yüzde yirmi buluruz. Bu ne demek? Şirket sattığı her yüz liralık üründen tüm masraflar çıktıktan sonra cebine yirmi lira net kâr koyuyor demek. yüzde yirmi net kâr marjı birçok sektör için inanılmaz iyi bir rakamdır ve şirketin ne kadar verimli çalıştığının kanıtıdır. İkinci kritik oran ise R O E, yani öz sermaye karlılığı. Bu oran şirket yönetiminin ortakların koyduğu parayı ne kadar verimli kullandığını gösterir. Formülü net kâr bölü öz sermaye. Örneğimize dönelim. on milyar lira net kârı bilançoda bulduğumuz altmış milyar liralık öz sermayeye bölüyoruz. Sonuç yaklaşık yüzde on altı nokta altı. Genel olarak R O E'nin yüzde on beşin üzerinde olması, şirketin yatırımcısına gerçekten değer yarattığını, ortakların parasını karlı bir şekilde işlettiğini gösterir.
Bu da bizim için harika bir sinyaldir. Finansal raporların en az bakılan ama belki de en önemli kısmına geldik. Nakit akım tablosu. Hem şöyle bir senaryo düşünün. Bir şirket kağıt üzerinde, yani gelir tablosunda milyonlarca lira kar açıklamış olabilir. Ama eğer sattığı malların parasını tahsil edemiyorsa, yani kasasına gerçek para girmiyorsa, o karın bir anlamı kalır mı? Kalmaz. İşte nakit akım tablosu bize tam olarak bu sorunun cevabını verir. Şirketin kasasına gerçekten para giriyor mu, yoksa hepsi kağıt üzerinde mi? Bir şirketin hayatta kalması için en temel şey nakittir. Tıpkı bizim için su gibi. Bu tablo, şirketin nakit damarlarının ne kadar sağlıklı aktığını bize gösterir. Pozitif bir nakit akışı, şirketin sürdürülebilir olduğunun en güçlü garantisidir. Hadi tüm bu öğrendiklerimizi temsili bir şirket üzerinden hızlıca toplayalım. Raporu açtık ve baktık. Borç bölü öz sermaye oranı düşük, yani borcu yönetilebilir seviyede. Güzel. Net kar marjı yüksek, yani yaptığı işten güzel para kazanıyor. Harika. Öz sermaye karlılığı, yani R O E yüzde on sekiz çıkmış, bu da yatırımcısına çok iyi değer yaratıyor demek. Mükemmel. Son olarak nakit akım tablosuna bakıyoruz ve kasaya sürekli pozitif para girişi olduğunu görüyoruz. İşte bu kadar. Kısacası, bu şirket finansal açıdan güçlü, istikrarlı ve yatırım yapmaya değer bir aday olabilir. Tebrikler, artık bilanço ve gelir tablosu okuyabilen, bir şirketin finansal sağlığını temel düzeyde analiz edebilen bilinçli bir yatırımcısınız. Gördüğünüz gibi bu rakamlar korkutucu değil, aksine bize yol gösteren birer pusula. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız ve daha derin analizler görmek isterseniz videoyu beğenmeyi ve yorumlara finansal analiz iki gelsin yazmayı unutmayın. Finans rehberime abone olarak bu yolculukta bize katılın. Unutmayın. Bizim amacımız size balık vermek değil, hayat boyu kendi balığınızı tutmayı öğretmek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.